Naltılı'dan herkese merhaba. 20 Kasım 2024 Salı Adana at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz yeni bir formata geçtik. Kendi bültenim üzerinden paylaşımlarımı yapıyorum. Videoların ilk kısımlarında her zaman olduğu gibi yeni gelenler için bültenden bahsedeceğim. Atın ismi, jokey'in ismi, jokey'in puanı, atın orijini, atın kilogramı, ya daha doğrusu sikleti. Burası bildiğiniz kısımlar. Performans, zorluk, form, kiloya göre performans ve derece kısımlarından bahsedeyim. Zorluk koşudaki rakiplerin zorluk seviyesi, performans bu zorluğa göre alınmış performans puanı, form o koşudaki form seviyesini, kiloya göre bu koşudaki kilonun bu performansa ne kadar etki ettiği ve bu kiloyla ne kadar performans yapabileceği. Buradaki derecede aynı mesafedeki, yani 1400 mesafedeki derecelerin ayarlanmış şekli. Bunda kilolar dahildir. Yani kiloya fazla, yani bu kiloyla yapılmış dereceleri ifade ettiğini söylemeliyim. Şimdi geçelim. Adana'da zor bir program var. 7 koşulu. Düşük seviyeli, düşük kaliteli atların bir arada olduğunu söyleyebilirim. Yani satış birden 14 handikap gibi zayıf zorlukta şartlar var. Bu yüzden de sürprizlere son derece bana göre açık. O yüzden de biraz zorlu bir program olduğunu söylemeliyim. Birinci koşu satış bir koşu 4 yaşlı Arap atları 1400 metre kum pistte. Satış koşuları her zaman zorlu olur. Genelde problemli atlar koşar. Öncelikli olarak 4 isme şans vereceğim. Daha sonrasında da fazla fikrimin olmadığı doğu illerinden gelen iki safkana şans vererek koşuyu geçmeye çalışacağım. Bir numaralı Rajbera son koşusunda iyi bir performans puanı aldı. 50 puan gerçekten güzel ve A formuyla tamamlamış gibi gözüküyor. Çim pisti olmasına rağmen 1.34 küsür. Yani bu şartta bir koşu için yeterli gibi gözüküyor. Aynı jokey ile yapmış olması ve formunun yerinde olmasından dolayı satış bir koşu için yeterli bir performans. 3 numaralı Gökçe Kurt Fatih Sultan Mehmet Sansar'la koşuyor. Son koşusunda bekleneni veremedi. Evet, ama kum pistte 39 ve 40 civarında koşabiliyor. Performans puanları 40'ın 45'in üzerinde. İki tane de A formunda koşu yapmış. Bu koşu için bence son derece yeterli. Daha sonra 4 numaralı Ilgaz Hatun. O da son iki yarışında 40'ın üzerine performans. Son koşusu A formunda ve derece nispeten kötü değil. Yine şurada çim pistte 33'ler içerisinde bitmiş bir yarışı da var. Kumda da hani kötü değil, yani 41 çok kötü bir derece değil. Tabii ki soru işareti, yani çimde biraz daha iyi gibi gözüküyor ama formları yeterli. Şurada da mesela 32 var. Sorunu var mı bilmiyorum. 4 numaralı Ilgaz Hatun bayağı şanslı. 9 numaralı Zulema, o da son koşusunu ölçü almıyorum. Yani Kocaeli'den geliyor. Belki Kocaeli pistini sevmemiş olabilir. Ters gelmiş olabilir. Ama Ankara'da 40-45'lerin üzerinde performans. Dereceler 38-95, 39-64 gibi yeterli performansları var. Yine şu koşuda yine A formunu almış ve 50'lere kadar çıkmış. Sadece son koşusu biraz düşük kalmış gibi gözüküyor. Küçük oynayanlar bu 4 atla geçebilirler ama 2 tane Doğu illerinden gelen ve iyi jokeylerle koşan at var. Bunlar 5 numaralı Güven abi ve 6 numaralı Kral Efe. Bana göre tamamen kapalı kutu. Neden bu jokeylerin bindiği ile alakalı bir fikrim dahi yok ama belki bir tanıdık vesaire olabilir ya da hatta bir şey görmüş olabilirler. 5 ve 6'yı da yazarak koşuyu izleyebilirsiniz. 1, 3, 4, 9 çizgi 5, 6 şeklinde şans vereceğim. Diğer atları da şöyle yavaş yavaş geçeyim, onları da inceleyebilirsiniz. Bu arada bu bültene maalesef şu an için bir erişiminiz yok. En fazla Google Drive'a ekleyerek oradan bir linki açıklamaya koyabilirim ama bunu yapar mıyız? Sizin tepkilerinizi bir ölçelim. İsterseniz yorumlara yazın, yani biz bültene ulaşmak istiyoruz diye yazarsanız belki ona göre bir çözüm yolu bulabiliriz. Eskiden bir ara ben açıklamalara ekliyordum. Ne kadar takip edildi konusunda bir fikrim yok. Ama istiyorsanız onu da şey yapalım, yani konuşuruz ve etkileşime göre karar veririz. İkinci koşu 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum 14 handikap. Yani 14 handikap belli bir kalite, yani üzerine çıkamayan atlar var. Ben burada riskli oynayanlar için, küçük oynayanlar için 5 numarada The Dominator'ı Mehmet Salih Çelik idaresinde tek yazılabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü Elazığ'da, yani tabii ki ben şöyle söyleyeyim. Elazığ, Diyarbakır ve Şanlıurfa'da performans ölçümü yapmıyorum. Şu aralar yapıyordum mesela. Ama son dönemde bıraktım yani. Benim için ölçü değil. Ölçü bulmuyorum oraları. Ama şurada gördüğünüz gibi 1200 Elazığ'da 15-16, yani böyle bir derece Adana'da bile yapabilen yok. O derece ağır bir kumda 15'lerde koşması çok etkileyici. Mehmet Salih Çelik'le de ben gerçekten şanslı buluyorum. 5 numarada Dominator küçük oynayanlar için banko olabilir. Rakip noktasında 4 numarada The Night Hunter, yani 70 performans var, 59 var. İkisi de 1.16 içerisinde son derece etkili bir performans yine formda gelen 4 numaralı The Night Hunter. 3 numaralı Tek Nergis son koşusunda beklenenin bir hayli altında kaldı ama daha önceki yarışlarında şöyle Ankara'da 63 performansı var. 15 derece 16'nın altına inen nadir safkanlardan biri. Yine 16 var ama tabii bunlar Ağustos ayından beri yapılmamış koşular. O yüzden de ne koşacağı biraz soru işareti 3 numaralı Tek Nergiz'in. 1 numarada Oğlum Çiçek son koşusu, o da beklentinin oldukça altında kaldı ama bir önceki yarışında 69 performans var. 16 derecesi var. Yine daha önceki durumlarda şöyle 77 performans var. Bakın şurada gerçekten dikkat çekici. 15, 10, 77 performans. Daha öncelerinde de yine 76, 15.
Son derece etkili performanslar yapıyoruz. Son dönemindeki performans düşüklüğünü biraz atlatabilirse Oğlum Çiçek etkili olabilir. Son olarak da 2 numaralı Silence of Reality Işman Çizik idaresinde şansı olacaktır. Son koşu derece olarak bir tık altta kalsa da performansı 50 ki 2100 metre olduğu için bu biraz böyle kısaldıkça mesafe biraz daha dereceyi iyileştirecektir ki şimdi 1.11'ler içerisinde Adana'da yapılmış koşu var. Yine etkili bir performans gibi görünüyor. A formlu koşuları da var. Bu koşuda bir şans verilmeli diye düşünüyorum. Çim pisti tabii ki daha iyi olduğunu düşünüyorum ama yeri olanlar ekleyebilirler. Yani 5 risk edebilirsiniz. 4, 3, 1, 2'de diğer sıralama olacaktır. Diğer safkanlarda şöyle yavaş yavaş geçeyim. İstediğiniz yerde durdurup bültende inceleyebilirsiniz. Günün 3. koşusu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pist. Günün en zor maiden'ı olabilir. Yani performans fazla göstermeyen atlar var. Gördüğünüz gibi yani performans dahi yok diyebileceğim. O yüzden fazla ayrım yapmadan sıradan gidiyorum. 4 numaralı My Bulldozer Ahmet Çelik'le koşuyor. Performansları yeterli görünüyor. Derecesi 32-20. Yani çok iyi değil, çok kötü de değil ama Ahmet Çelik olduğu için bir şansı olacaktır. Performansını arttıracaktır diye tahmin ediyorum. Daha sonra 7 numaralı Engi Baby 31.5'da 31.82 derecede 31, 32, 33 diye gidiyor. Yani ortalama çok iyi performanslar yok. Yani burada tuttuğunuz bir at varsa orijinini ben ismini bile beğendiğiniz olsa yazabilirsiniz. Yani gelme şansı var kesinlikle. Bu safkanda her koşusunda performans yapmış olmasından dolayı şansı var. 9 numaralı Mihre Eva, o da son koşusunda beklenenin oldukça altında kaldı Salih Çelik'te ama ondan önceki yarışları 31 derece ve 35'in üzerinde performanslar ortaya koydu. Bir şans olabilir. Yani bir şans vermekte fayda var 9 numaralı Mihre Eva'nın. Son olarak 10 numaralı Old Devil Moon diyeceğim. O da son koşusunda yine bu koşudaki diğer atlar gibi kötü bir performans ortaya koydu. Ama ondan öncesinde 2-3 aylık aranın öncesinde iyi performansları vardı ve bir şans vermek lazım. Diğer safkanlar da bu şekilde, yani sürpriz gelebilir bu koşuda. O yüzden tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin. 4, 7, 9, 10 yazıyorum ama güvenmiyorum. Yani bu safkanların performansı son derece düşük. Yani yorum bile yapılamayacak kadar düşükler o derece. Günün dördüncü koşusu kısa vade altı 4 yukarı Arap atları 1900 metre kum pist. Uzun mesafeli bu koşuda ilk şansı 2 numaralı Uğurlar'a vereceğim. Uzun mesafede son iki yarışı form olarak gerçekten yukarıda. Son koşuda 81 performans, derece olarak 2.16.42, yani 17'nin altına kadar inmiş gibi gözüküyor. Ahmet Çelik'le koşuyor. Dezavantajı tabii ki kilosu yani. Kilosundan dolayı zaten performansı düşüklük var ama ona rağmen iyi görünüyor 2 numaralı Uğurlar. Tabii bu kilo farkları koşuda sürprize neden olabilir. 6 numaralı Güla Son dönem performansında çok ciddi bir çıkış var. O da son koşusunda 17'nin altında tamamladı. Daha öncesinde gördüğünüz gibi çimde de olsa 85 performans. A'lar B'ler havada uçuşuyor. Yeterli ve Müslüm Çelik de zaten Adana'nın en iyi jokeylerinden biri, herkesin bildiği gibi. 6 numaralı Güler rakip. 8 numaralı Berat'ın müthiş performansları var ama Temmuz ayından beri koşmuyor. Normalde Temmuz ayından daha sonra, yani yakın zamanda bir koşu görmüş olsa kesinlikle koşunun en şanslı ismi olabilirdi. Performansları, dereceleri mükemmel. Antalya'da 2.14.71, yani müthiş bir derece. Son 3 yarışı da 85 üzeri ama vermiş olduğu 3 aylık bir ara ve üzerinde de bir Salih Çelik var. Tabii ki şimdi Salih Çelik kötü bir binici değil ama yani daha tecrübeli bir jokey neden binmedi? O da enteresan. 8 numarada Berat'ı mutlaka bir sıkıntıları var herhalde ki 3 aylık bir arası var. Ne 3 ay? 5 aylık ara var. Göreceğiz performansını 8 numaralı Berat'ımın bu kalitesiyle yazılmaya hak ediyor. 5 numaralı Baytosunoğlu son 1-2 koşudur isteneni veremese de geçmiş dönem performansları, yani sınıf atı, grup atı, kısa vade atı performansları, tabii performans biraz vasat, yani B, A falan olmadığı için performansının belli bir seviyesine kadar koştuğunu düşünebiliriz. Ama zorlu yarışlarda bunları yaptığı için belki bu uygun rakipler arasında nispeten uygun diyeyim şansı olabilir. Son olarak da 1 numaralı Bükeç son koşusunda çim pistte yeterli bir performans. Ondan öncesinde de kum pistte gayet iyi performanslara sahipti. Zorlu koşularda koşuyor. Ağır kilosuna rağmen bir şans yaratabilir. Bu koşudaki sıralama 2, 6, 8, 5, 1 olacak. Diğer safkanlara şöyle yavaş yavaş geçeyim. Günün 5. koşusu 14 handikap yine. Yine düşük sınıfta bir yarış. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacak. Ben bu koşuda şansı vereceğim isim 2 numaralı Warwall olacak. Yani baktığım zaman 2 tane rakibi var ama 2 numaralı Warwall ilk yarışı müthişti. Yani çok güzel kazandı ve bu kez üzerinde Selim Kaya var. Ben bir sınıf atı olduğunu düşünüyorum 2 numaralı Warwall'un. Günün bankosu olarak ben değerlendireceğim. Yani en mantıklı tek Warwall. Baba Taşlı Wolf zaten çok büyük bir sıçrama yaptı. Hani benim kısrağım olsa ben Taşlı Wolf'a gönderirim. O derecede etkili bir aygır. Annesi Gülen Gül de zaten kumda çok etkili yarışlarını hatırladığımız bir safkan. Kumda da iyi koşabilir. İdmanda da güzel akıyordu. Ben 2 numaralı Warwall'un çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. İlk yarışında da çok gerilerde kaldı. Yani gerilerde düzlüğe dönüp sonlarda müthiş ataklarla rahat kazandı. Şimdi artan performansı, galoplarda da iyi akması, üzerinde de Selim Kaya'nın olması, yani her tek olması için her türlü sebep var. Ama güvenmeyenler 3 numaralı Burley Earning Ahmet Çelik idaresinde şans verebilir. Yine 4 numaralı Percy Jackson Kocaeli son koşusunda gösterişli kazandı ve kendisini çok iyi tanıyan Akın Sözen'le eğer tek geçmek istemiyorsanız şans vereceğimiz isim olacak. Ben 2 numaralı Warwall'un koşuyu kazanmasını bekliyorum.
Günün 6. koşusu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte. 2 atı öncelikli söyleyeceğim ama bu da çok zor bir yarış. Yani çok fazla performans göstermiyor bu atlar. İlk şansı 4 numaralı Star of the Day'e vereceğim. Selim Kaya idaresinde son 4 koşusunda da 30'un üzerinde performans. Son 2 yarışı da B formunda ve derecesi de 26'sı var çim pistte. Yeterli. Kumda da 1.32'si var. Yani 1.30 1.86 yeterli. Yani buradaki rakiplerin çoğu bu dereceleri yapıyor zaten en iyisi. O yüzden son derece formda ve Selim Kaya olmasından dolayı 4 numaralı Star of the Day çok şanslı. En ciddi rakip 9 numaralı 3 Nur olur. Hışman Çizik'le 2 performansı yeterli. O da 32'nin altı, 31.77 gibi bir dereceyle koşuyor. Hışman Çizik kendisini tanıyor. Yeterli bir orijinale sahip. 4-9'da küçük oynayanlar, risk almak isteyenler geçebilir ama 3 tane daha rakip önereyim. 3 numaralı Scary Soul, pardon önce 2 numaralı Maximus Wolf'la başlayayım. Maximus Wolf Akın Sözen'le koşuyor ve son koşusunda yeterli bir performans. Çim pistte yeterli bir derece. Baba Hakim kumu yapacaktır ki 1.31'lerde bir derecesi de var. Şansı olacak. 3 numarada Scary Soul son koşusu o da 26 derece içerisinde ve 30 performans üzerinde. Yani birbirine son derece yakın atlar var. Şurada da 31'i yapmış. 30'un üstüne performans koymuş bir safkan. Son olarak da 8 numaralı Ferra Sultan yeterli performanslar ve derece bu safkan içinde yeterli. Tek dezavantajı jokey tabii ki biraz rakipten oranla biraz daha düşük bir jokey gibi gözüküyor sıralama açısından. Bu koşuda 4-9 çizgi 2-3-8 geçmeye çalışacağız. Son koşuda 5 safkan öncelikli bir safkanda yeri olanları önereceğim. İlk bunu da direkt çok yakın oldukları için sıradan devam edeceğim. Yani bir sıralama değil. Bir numarada Kılıç İbo son koşuları çim pistte. Kötü değil. Yeterli performansı ortaya koyuyordu. Yani çim için 31-32 benim için çok makul dereceler. Formları ayrı. Son koşularına bir tık düşüş yaşadı. Bu koşuda nasıl koşacağını göreceğiz. Daha sonrasında 3 numaralı Sehar. Son iki yarışı çok çok iyi. Kumda 36 küsürlerde. Son iki yarışta 81. Bir tane A var. Şansı olur 3 numaralı Sehar'ın. 4 numaralı Kanan. Evet, burada gördüğünüz gibi şey yok yani. Performans yok Diyarbakır Doğu iller olduğu için. Ama koşusunu izledim. Son derece yakın gelmişti ve üzerine Ahmet Çelik var. Bir Kaysbert yani yazmamak büyük hata olur. Daha sonra 8 numaralı Belalı Tumbul. Şurada bir 91 görüyoruz. 36-37 derece istikrarı çok iyi. Performans istikrarı çok iyi. Formu yüksek. Son koşusunda bir duruldu. Bursa pistte ters gelmiş olabilir. Velat Demir'le oldukça şanslı olur. 9 numaralı Küçüktepe'de son iki performansı 80 üzeri. Derece olarak bir tık geride gibi gözükse de daha önceki koşularında şöyle 37 var mesela. Hani derece olarak da istediğinde yapabiliyor. Yani bu koşular yavaş gitmiş olma ihtimali var. Eray Çizik'le şansı olur. Küçük oynayanlar bu 5 atla geçebilir. Yer olan 10 numarada Efkarlı Efe yazabilir. Çünkü bu atta son koşusunda beklenenin çok altında olsa da hani önde gittiği için tempoda bazen fazla çıkıyor ve çok geride kalabiliyor. O yüzden rakiplerin hatasını affetmez. 1, 3, 4, 8, 9 çizgi 10 şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Antalya'ya yetiştirmeye çalışacağım. Umarım yetiştiririm. Yetişirse de paylaşırım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açın. Mutlaka ki önümüzdeki videolardan haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Emeğe saygı olarak bir like gönderin lütfen. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bol şanslar, iyi günler.